Merhaba, ben Uğur, videoma hoş geldiniz. Bugün bilgisayar ve internet konusunu işleyeceğiz. Ve videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü videonun sonunda 3 önemli duyurum var. İyi seyirler. Her çağda teknoloji çok önemliydi ve önemli olmaya da devam ediyor. Milattan önce bilmem kaçıncı yüzyıllarda taş ve sopası olan kişiler rahat, popüler ve hayatlarını huzurlu bir şekilde geçiriyorlardı. Daha sonra toprak daha çok popüler olmaya başladı. Elinde bir parça toprağın olsun, ah kebapsın demekti. Neden? Çünkü kendi yeni bir devlet kurabilesin diye. Yeni toprakları fethetmek için askerlerin elinde de silahlar olması gerekiyordu. En azından mızrak falan, yine de bu bir teknolojik bir gelişmedir. Daha sonraki zamanlarda teknoloji ilerledi ve yeni araçlar üretildi. Bu araçları üretmek için bir fabrika gerekli ve fabrikalar rövanştaydı. Fabrikası olan kişiler kebap bir şekilde yatıyorlardı. Yani zengin de adamlar, fabrikası varmış adamın. Ve teknoloji ilerledi de ilerledi. Ve birden dünyada değişik bir olay oldu. Bilgisayarlar ortaya çıktı. İlk başta toplama çıkarma işlemini yapan bilgisayar dev gibi, aha bu oda kadar kocaman bir tane bilgisayar yaptılar, tabii çok büyüktü. Sonra birden biri puf, bir geldi, Steve Jobs ve Steve Wozniak'la birlikte kişisel bilgisayar yaptı ve kişisel bilgisayar dönemi başladı. 2000'li yıllara doğru devasa bir teknoloji bulundu. İnternet. Tabi o zamanlar ARPANET'ti. İlk 4 tane üniversite kendi aralarında internet yardımıyla konuşuyorlardı. Sonra e-mail falan fıstık bir sürü şeyler yapıldı, üretildi. Ve 2015. Bilgisayarlar her yerde. Bilgisayarları da geçtik, yanında ek paket yani ek şeyler de var. Gözlükler, Allah, gözlükler, saatler, telefonlar, uzaya gönderdiğimiz robotlar, yapay uydular, aklınıza gelecek birçok şey. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Tabii ki bilgisayarla. Evet tamam, bende de bilgisayar var ama nasıl yapıyorlar abi? Ben bilgisayarda sadece Paint'ten resim çiziyorum. Tabii ki programlama diliyle. Evet, yanlış duymadım, bir programlama diliyle. Bir robot yapman için bir programlama dili yetmiyor. Bununla birlikte Arduino ya da Raspberry Pi gibi farklı küçük alet, edevat diyeyim. Onlar gerekiyor. Arduino yaklaşık 50 lira falan bir şey. Konumuz bu değil. Bilgisayar ve internet, tamam mı? Tamam ya, bir şey demedim. Sen de yapabilirsin. İlk duyuruma geçiyorum. Haftaya sizlerle programlamayı öğreneceğiz. Ben kendi tecrübelerimi sizlere aktaracağım. Sizlerle yeni bir web sitesi yapacağız. İkinci duyurum ise sizlere programlar göstereceğim. Örneğin bir oyun yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ben size oyun yapma programlarını göstereceğim. Ya da uygulama yapmak istiyorsunuz. O uygulamayı nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz ve ben size uygulama yapma programlarını göstereceğim. Üçüncü önemli duyurum ise bu gördüğünüz mekan ise benim kaldığım ev. Yani ailemle kaldığım ev. Ve ben bu mekandan ayrılıp babaannemlere gideceğim. Doğru, babaannemlere gideceğim. Kanalıma destek olmak için bu videoyu sözlüklerde, forumlarda, farklı sosyal medya araçlarında paylaşarak kanalıma oldukça destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.